Merhabalar sevgili terazi burçları, güneş yükselen ay burcu terazi olan arkadaşlarım, bugün 14-20 Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize harika güzel bir hafta dilerim. Öncelikle şöyle bir dışını göstereyim, yani her tarafından döke saça içmişim. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki bunun da bir anlamı var. Genel olarak baktığım zaman şunu görüyorum. Normalde var olan durumlardan, bu dışarı taşışlar için söylüyorum. Normalde hep ister istemez tabii ki evinizdeyseniz artık dışarı çıkarsınız. Çalışmıyorsanız çalışırsınız ve bu öyle bir şeydir ki normalde olmayan bir şeyler oluşmaya başlar. Size hiç yazmayan o insan, o arayıp sormayan insanlar sizi aramaya, sormaya, sizinle görüşmek istemeye başlayabilirler. Yalnız burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Birkaç tane durum görünüyor. Genel olarak güzel, özellikle de bağlantı sağlamak istiyorum, gitmek istiyorum ya da eğitim, iş, kariyer, yatırımlar, bunları arttırmak ya da bu yolda devam etmek istiyorum. Bir satış işlemi gerçekleştireceğim ya da iş görüşmesi ya da başka bir şey, bir iletişim, bir köprü kurulması gerekiyor bunun için ya da bir yerlere gidip imza atılması gerekiyor. Bununla ilgili konularda ben size ekstradan şanslı gördüğümü söyleyebilirim. Gayet güzel ilerliyor. Bir de buradasınız bakın, yolun hemen başında bekliyorsunuz. Bir basamak durumu var. Yani ilerledikçe ilerleyebilirsiniz. Bu bir eğitimdir, iştir, kariyerdir, aşk olaylarıdır, yatırımdır. Yani kimse size şu kadar yatırım yaptıktan sonra daha da yapamazsın diyemez. Yani hani istediğiniz kadar ilerleyin o süreçte. Sizi durduran bir şey yoktur burada. Hani bu tarz konularda işte spor olsun, sağlıklı olma olsun, hani gidebildiğiniz kadar gidebileceğiniz bir olay var ya da hanede böyle bir olay var ya da bizzat kendi durumunuz olabilir. Ve burada arkadaşlar kendinizi birazcık heba ettiğinizi söyleyebilirim. Çünkü merdivenin bizzat kendisi siz olmuşsunuz. Zaten kendi işiniz, kendi durumunuzsa bu çok çok normal. Fakat ailenizden birisinin yükselmesi için mesela kendinizi burada maddi manevi olarak hani o kişinin yükselmesi, o kişinin iyi olması ya da bu dediğim konularda bir yükseliş olması için burada maddi manevi sizin çok büyük bir çabanız, çok büyük bir katkınız görünüyor. Açık söylemek gerekirse bu biraz sizleri yorabilir ama gayet güzel bir ilerleyiş olduğunu söyleyebilirim. Biraz değişiklikler olabilir ama sorun değil. Bir de sadece şuradaki bir durumdan bahsetmek istiyorum. Burada evet normal gündemlerin dışında bir olay olabilir ama birazcık gelecek kısmıyla alakalı da olsa biraz sizi ya maddi manevi anlamlarda birazcık zorlayabilir ya da arkadaşlar süreçte çok sıkılabilirsiniz. Onu söyleyeyim, yani çocuk gelecektir, evet güzeldir ama bu hamileliktir, işte eşinizin doğumudur, bilmem nedir, şu bu, o süreçte işte aileler ne yapıyor acaba, evlilik süresince, iş bulma süresince evet zorlu, yorucu, Bir şeyler olabilir. Veyahut da bilmediğiniz belki belgelerle karşılaşıyorsunuz. Heyecanlanabilirsiniz, korkabilirsiniz. Çok tabii ki normal ya da dediğim gibi maddi manevi anlamda birazcık hani sizi böyle yoracak olaylar olabilir. Ama bakın size çok güzel bir iki tane şey de beraberinde geliyor. Hani şuralarda olsaydı üzebilir. Gerçekten çok sıkılabilirsiniz diyebilirdim. Ama buradaki sıkıntınız hani kredisini ödersiniz ama ev sahibi olursunuz artık. Bunun gibi bir olaydan bahsediyor. O yüzden biraz acılı, sıkıntılı olaylarınız olsa da ben gayet güzel gördüğümü, en azından sizin önceki zamanlara nazaran biraz daha artıya geçtiğinizi, artıya çıkmaya başladığınızı söyleyebilirim. Burada çok güzel bir bakın dolunayınız var. Dolunayın genel olarak burada iki anlamı vardır. Birincisi taşıma, yani ne taşıması ya? <laughs> Büyüme anlamı vardır. Her şey büyür, her şey böyle genişler diyelim. Para birikiminiz var. Bu da büyüyebilir. Şimdi burada hani diyorsunuz ya bazen yorumlar, bütün terazi burçları aynı mı? Hayır değil. Sizin burada neyi seçtiğiniz önemli. Siz problem olmayı seçerseniz evet problemler daha da büyüyebilir, hiç çözülmez. Ama siz burada yatırım yapmalıyım, biraz işte şunu şöyle yaparsam böyle olur, şu kadar çalışmam, bakın gördünüz mü? Burada çözümleri büyütüyorsunuz. Paranızı büyütebilirsiniz, çocuğunuzu büyütebilirsiniz. İlişkide evet derseniz işte ilişki büyür gibi gibi. Hani tamamen sizin seçimlerinize göre artık bir yola demek ki giriliyor ve oradan artık bir hani illaki büyüme değil bu. Yani seçtiğiniz insan ilişkiniz devam eder. Tabii ki bu da bir büyüme sayılabilir. Böyle bir durum görünüyor. Yani emek verdikçe karşılığını alırsınız ve burada bir devam durumu görünüyor ve büyür. Büyüteç etkisi vardır çünkü. Onun haricinde de genel olarak bir tamamlanmayı anlatır. Burada artık borcunuz varsa da borcunuzu tamamlamayla alakalı durumlar kendisini gösterir. Onun haricinde sıkıntılı bir iş, bir süreç veyahut da başka bir şey. Mesela evlilikte artık yani bir şeyler tamamlandı. Evliliği de tamamladık. Bakın yeni bir sürece geçersiniz. Bu tarz olayları anlatır ve genel olarak güzeldir ve sizin sağ tarafınız çok aydınlık olduğu için güzel de görünüyor. Yalnız sol tarafta bir sıkıntınız var. Bu da muhtemelen bakın şurada bahsettiğim olayla alakalı. Sizi biraz maddi manevi bazı şeyler yorabilir ama sonucunu ben güzel gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Sizlere de göstereyim. Yani sağ tarafta hiçbir şey yok. Ben size ne diyeyim şimdi? O kadar temiz, o kadar güzel görünüyor ki. Ve şurada başlı başına yani bir üçgen oluşmuş, çok büyük görünüyor. Şimdi arkadaşlar üçgen, eğer beni takip ediyorsanız duymuşsunuzdur mutlaka. Üçgen eşittir değişim demektir. Negatif şeyler çıkar. Bu insan dahi olsa hayatınızda 10 tane insan var. Üçü negatif insan mı? Mesela onlar çıkar. Her yerine pozitif insan gelir, başka bir şey olur bilemem. Ama hayatınızdaki her türlü negatif harcama, kötü alışkanlık, sıkıntı, problem, getirisi olmayan bir şeyler. Yani size bakın pozitif etkisi olmayan iş, güç, sizden mesela çok şey götüren insanlar ya da durumlar varsa bunlar artık hayatınızdan çıkar. Sağlık içinde, para içinde, aşk içinde, arkadaşlıklar içinde aynı şekilde ya da olaylarınız.
Bunlarla alakalı bunlar gider. Pozitifler olduğu yerde kalır. Yerine yenisi gelebilir, gelmeyebilir. İnşallah pozitifler gelir. İçi de çok çok temiz görünüyor. Onun haricinde arkadaşlar üst tarafında konuşuyorsunuz. Geçmiş kısmına tekabül ettiği için siz bunu yeni yeni konuştuğunuz bir şey değil. Zaten planlanıyormuş böyle bir değişim. İşte İşiniz yokken işe girmek bir değişimdir, bir değişikliktir. Yer değiştirmek, çocuk yokken çocuğun olması, evlilik olaylarının olması ya da boşanıyorsanız ona keza çok uzun zamandır beklediğiniz birisinin hayatınıza gelmesiyle beraber yani hayatınız tabii ki değişebilir. Bir insan bir insanın hayatını inanılmaz değiştirebiliyor ya da bazı yaşanan olaylar negatif ya da pozitif. Siz de burada pozitif bir etki yaptığını söyleyebilirim. Çünkü sağ taraf bakın çok temiz arkadaşlar. Benim size burada zaten sıkıntı diyebileceğim hiçbir şey yok. Sadece dip kısmınıza baktığım zaman şunu görüyorum. İkiye ayrılmış bir terazi burcu görüyorum. Bu ikiye ayrılmanızın sebebi genellikle birkaç sebepten dolayıdır. Karşınızda iki seçenek vardır. Aşk olsun, iş olsun, yatırım olsun, ne yapacağınızı bilemediğinizi anlatır. Ama dip kısımda bakın bir kısım var. Burada hani burayı görmemiş olsaydım diyebilirdim ki gönlünüzde yatan hiçbir şey yok. Hani hiçbir şeye böyle bir yakınlaşma hissetmiyorsunuz ama dip kısımda şurayı gördüğüm için evet az çok bir şeylerde böyle karar verip hani hangi alana yöneleceksiniz, nereye yatırım yapacaksınız. Yatırımsa mesela illaki birisini seçmek zorunda değilsiniz. İkisini de seçebilirsiniz. Elinizde bir miktar belki para olabilir. Bununla ev mi alayım, araba mı alayım? Yani ikisini belki aynı anda alamıyorsunuz ama bir tanesine en azından karar kılabilirsiniz. Bu bir iş olabilir. Sabah bir tanesini yaparım, akşam da diğer işi yaparım. Hallederim yani gibi bir seçiminiz de olabilir. Yani en azından bir insan olsun, bir durum olsun, bir yöneliminiz burada artık görünüyor. O yüzden kötü diyemem ama dediğim gibi hani böyle maddiyattır ya da dediğim gibi aşktır, şudur budur, bir net seçim yapmak, bir şeylere böyle başlamak, hele ki hayatınızı çok büyük şekilde etkiliyorsa, mesela sağlık ameliyatı tercih edecek misiniz, etmeyecek misiniz, korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz, değil mi? Burada bahsettiğim gibi, şurada bahsettiğim gibi pardon. Yani bunlar biraz evet kafa karıştırıcı olabilir ama en sonunda bir şeyi seçtiğinizi söyleyebilirim. İşte burada birbirinizden ayrılıyorsunuz bir yandan da. Neyi seçerseniz ona doğru bir ilerleyiş olduğunu zaten söylemiştim. Burada arkadaşlar iki tane böyle yazıt gibi bir şey duruyor. Bunlar ki içinde de bakın bazı konuşmalar var. Böyle yazıt olan şeyler, yani Orhun yazıtları gibi maşallah. Bu şekilde yazı gibi uzun duran şeyler ya çok fazla kağıt anlamına geliyor. Yani çok fazla para, çok fazla sohbet, konuşma, sayfalarca işte belki akademik bir şeyler yapıyorsunuz, eğitim işleri var, belge, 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 evleneceksiniz, hastaneye gidiyorsunuz, elinizde kağıt, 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 bunun gibi şeyler. Veyahut da bir yere gidiyorsunuz, bir sürü evrak imzala, yani en basitinden bankaya bile müşterisi olurken 30-32 sayfa bir şeyler imzalıyorsunuz değil mi? Bu tarz belki bir olay var ya da çok önemli tek parça kağıt. Ya çok fazla sayfa ya da bir tanedir ama tapu gibi.
Mal gibi bir tek tane kağıttır ve hani anlamı, değeri çok büyüktür. Bunun gibi olabilir. Onun haricinde böyle iki tane olayınız görünüyor. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar burada iki kişisiniz. Biraz bir dedikodunuz var. Sağdan soldan duyduğunuz bir olayı konuşuyorsunuz. Kesinlikle kötü değil. Biraz kulak kesildiğiniz bir olay. Hani onlar şöyle yapmış, anca böyle gidebilmişler oraya da böyle yapmış. Oradan bunu kullanmış, şöyle etmiş, böyle olmuş. İşte biz de deneyelim, biz de yapalım, sen de yap, sen de bir bak bakalım, belki sen de yapabilirsin gibi bazı olaylarınız olabilir. Zaten buralar çok çok temiz, hiçbir şey diyemem ben buraya. Ve sadece şurayı sizlere yorumlayacağım. Burası sadece bir konuşma yani. Biraz dedikodu olayları kendisini gösterebilir bu aralar ya da dedikodudan çok arkadaşlar sıkıntılı bir olayın içerisinden çıkmak için 3-4 kişi falan bir araya gelmişsiniz. Belki burada mal paylaşacaksınız. Kim ne kadar neyden alacak? Zamanında o işte bu ev alınsın diye çok para mı koymuştu? Koymadı mıydı? İşte o yüzden onun daha çok hakkı mı değil mi? Bunlar birazcık konuşulabilir ya da sağlıklı başka bir sıkıntılı olayınız varsa belki bireysel bir eğitim, iş olayınız var. Bunu aileyle konuşacaksınız. Onların da yardımı gerekiyor. Onlar kendisini ona göre hazırlayacak bir maddiyat konuşuluyor olabilir. Çocuğunuzdan belki ayrı kalacaksınız. Ay nasıl yapacak, nasıl gidecek, nasıl edecek? Belki bunlar konuşuluyor. Haliyle tedirginlikleriniz var. İlla ki kötü bir şey olacak değil. Bu tarz tedirginlikler de konuşuluyor olabilir. Ama onun dışında bakın burada bir insan var ya da bir olay var. Her şeyi, herkesi havada tutuyor. Herkesi taşıyor. Bu dipteki sıkıntı problemlerden herkese her şeyi koruyor diyebilirim. Burada da güzel bir bakın yolunuz var. Sizi sıkıntı ve problemlerden inşallah kurtarır. Şurada da güzel bir kalbiniz var ama bu kalp aşk olayları diyelim. Sizi birazcık yormuş ve sıkmış görünüyor. Uzun olduğu için ama gene de içi çok çok temiz. Özellikle de yani sağlığınızı, beyaz yılan olduğu için söylüyorum. Sağlığınızı bozabilecek niyetinizi tutun. Bir aşk olayı yaşadıysanız ya da hala yaşamaktaysanız burada kişinin size doğru bir yönelimi olma ihtimali var. Bakın burada gördünüz mü? Karşılıklı olarak konuşuyorsunuz. Demek ki üçüncü kişiler, dış mihrakların etkisi çok fazla olduğu için böyle bir şeyler yaşanmış olabilir. Burada güzel bir aslında durum var. Hanenin içi olduğu için sıkıntı diyemem. Ama bakın burada da sol tarafta yoğun görünüyor. Burada da yine sol tarafta yoğun görünüyorsunuz. Yani demek ki sizler şu anda var olan maddi manevi bir problemi çözmek için işte belki çocuğunuzu işe girsin diye ikna ediyorsunuz. Ailenizdeki birileriyle bir şeyler konuşuyorsunuz. Partnere, birisine fikrinizi belki kabul ettirmeye çalışıyorsunuz.
Ya da aklınızdaki şeyleri anlatıp onay bekliyorsunuz. Böyle bir olay var. İnşallah çözülür. Çünkü hanenin içi ayrıca çok çok temiz görünüyor. Ama içi de bir o kadar açık olduğu için dediğim gibi biraz dedikodular, konuşmalar, hanede konuşulan şeylerin birazcık hanenin diğer bireylerinin ya da arkadaşlarınızla konuştuğunuz özel şeylerin birazcık dışarıya taşınması kuvvetli muhtemel. Siz burada anne babaya bir şey anlatırsınız. Onlar da kendi arkadaşlarına, işte kardeşlerine bir şeyleri anlatır. Dert yanarlar sizin bir olayınızla alakalı. O ona, o ona, o ona derken bakın yayılıyor. Ve enerjiyi de çok dağıtmış oluyor aslına bakarsanız. O yüzden birazcık dikkat etmekte fayda var. Güzel bir şey varsa kimse maşallah demeyi ihmal etmesin diyelim. Şöyle bir niyetinize bakıyorum. Ben harika bir ilerleyiş görüyorum. Gayet güzel görünüyor sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Maşallah yani bayağı hızlı bir şekilde aktı. Neye niyet ediyorsanız bakın burada da çok temizsiniz. Burada da yine çok çok temiz görünüyorsunuz. Onu ayrıca söylemek isterim. Kendinize iyi bakmayı, kanalıma abone olmayı, bol bol güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.